Herkese Ekotürk ekranlarından İş'te Kadın programından merhabalar. Efendim her hafta olduğu gibi bu hafta da sizleri güçlü, başarılı, güzel ve bir o kadar da canlı, neşeli bir rol model kadın girişimciyle bir araya getiriyorum. Pacha'nın kurucusu sevgili Aslı Zuluğ. Aslı'cığım hoş geldin programıma.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Çok mersi. Ben davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Şimdi Aslı'cığım ben biliyorum pacha bildiğimiz pacha.
Evet.
Ama pacha ne yapar? Nasıl da ortaya çıktı? Birazcık bize anlatabilir misin?
Tabii ki. Pacha aslında hem bildiğimiz hem bilmediğimiz pacha. Siz bildiğiniz yönünü, ham maddesini biliyorsunuz. Evet, bizim kadim bir çorbamız olan pacha çorbasından ilham aldık ve o ham maddeyi kullanıyoruz. Çünkü aslında çok faydalı, çok besin değerleri yüksek bir ham madde. Ama neyi bilmiyorsunuz? Bundan daha sağlıklı bir nasıl son ürün yaratılabilir kısmını bilmiyorsunuz. İşte bu noktada biz devreye giriyoruz ve sizi pacha protein ve kolajen cipsiyle tanıştırıyoruz.
Harika. Yani bildiğimiz annelerimizin yaptığı o pacha çorbasını siz aldınız ve cipse soktunuz.
Evet, aslında tam olarak çorba demeyebiliriz. Çünkü biz çorbayı tekrar cipse çevirmiyoruz belki ama evet, çorbanın yapım aşamaları ve ham maddesini, sonra içine katılanları, içine katılmasının arkasındaki bilimsel gerçekleri düşünerek bunlar daha anlamlı, daha sağlıklı ve daha kompres bir şekilde nasıl elde edilebilir diye baktığımızda bu ürünü çıkarıyoruz.
Peki bu fikir nereden aklına geldi?
Bu fikir çok sevdiğim bir dostumdan geldi, Şafak Hanım'dan geldi. Kulaklarını da analım bu, kulaklarını çınlatalım bu vesileyle. Şafak Hanım beni bundan 2-3 yıl önce aradı ve dedi ki kolum kırıldı ve benim düzenli pacha çorbası içmem gerekiyormuş. Bana bir yer önerebilir misin? Düzenli gıda güvenliği denetlemeleri yaptığım bir dönemde o zaman. Birkaç yer önerdim. Daha sonra birkaç gün sonra tekrar aradı. Dedi ki bu çok kolesterollü, her gün bunu tüketemem. Bir şekilde bunu çözmeniz lazım. Niye gıda mühendisleri bu konuya kafa yormuyorlar? Biz ilaç içmek zorunda mıyız? Dedim ki Şafak, anladım senin derdini, buna biraz kafa yoralım. Ertesi gün okula, Özyeğin Üniversitesi'ndeyim o zaman, akademisyenim. Okula 4 porsiyon pacha çorbası sipariş ettim ve hikaye böyle başladı. Sonra onunla çalışmaya başladım. İşte 3 yılın sonuna geldiğimizde artık pacha elinizde, paketle ve bir cips formunda.
İnanılmaz ya.
<laughs>
Peki bir kadının ya da bir insanın alması gereken günlük kolajen miktarı ne?
Aslında bununla ilgili aslında mikro besin öğeleri, yani vitamin ve minerallerle ilgili FDA'nin bize bir takım üst limitler belirliyor. Uluslararası koşullarda tanımlanmış üst limitler var. Bu kadar C vitamini, bu kadar magnezyum almanız gerekiyor diye. Ama kolajenle ilgili böyle bir çalışma yok. Yani şu kadardan fazlasını alabilirsiniz de yok. Ama bu noktada doktorlarımız devreye giriyor. Şu tedavi için bu kadar, cilt için bu kadar diye. Tabii ki miktarlar farklı tüketicilere göre değişiyor. Ama biz kendi ürünümüz özelinde bir pakete 4000 miligram koyduk. Ve bu aslında bir gün içinde almanız gereken optimum rakama çok yakın. Biraz da fazlası. Bu sayede aslında hem biyoyararlılığını hem sizin vücudunuzun faydalanabilirliğini göz önüne alarak ne kadarını kullanırsanız size yetecek kadarını içine paketledik.
Çok iyi ya. Yani kolajen ne işe yarıyor bu arada? Hani hep trend olan şeyler vardır ya, kadınlar özellikle kolajen almalıyım, kolajen almalıyım.
Evet.
Hani cildim gençleşsin, işte güzelleşeyim.
Güzelleşeyim. Yaşlanmayayım.
Kolajen nedir?
Kolajen aslında bir protein. Protein de biliyoruz aslında bir makro besin öğesi. Yani biz 3 şey tüketiyoruz. Karbonhidrat, yağ ve protein. Protein bunlardan bir tanesi. Ve aslında Yunanca'dan geliyor, en önemlisi demek. Vücuttaki en önemli besin öğesi. Ve vücudumuza baktığımızda bu toplam proteinin 3'te 1'i de kolajen. Aslında büyük bir orandan bahsediyorum.
Çok büyük bir oran.
Peki bunlar nereye gizlenmiş? Bunlar kaslarınızda var, kemiklerinizde var, eklem yerlerinizde var. Göz bebeğinizi oynatırken o sıvının içinde var. Kaşlarımızda var, kirpiklerimizde, saçlarımızda, her yerde var. Peki olmadığını düşünelim. O zaman aslında yaşlılık dediğimiz ve eksikliğini gördüğümüz şeyler. Saçım mı azalıyor, beyazlıyor mu? Yoksa tırnaklarım eskisi kadar güçlü değil mi? Biraz dizlerim mi ağrıyor? İşte bütün bu soruların cevabı kolajenimiz artık bize yetmiyor. Ve kötü haber bu 35'li yaşlardan sonra geliyor bu sinyaller. O yüzden biz de diyoruz ki bunu takviye edelim.
Gerçekten
Vücudun ürettiği yetmiyor. Ve değişik takviyeler kullanıyoruz.
çok ilginç ya. Yani düşünsene aslında yaşlılığa son verilebiliyor. Ben de hep düşünüyordum nasıl yavaşlatılabiliyor?
Yavaşlatılabiliyor, evet.
Yani tabii son vermek mümkün olmasa da yani inanılmaz ya.
Yavaşlatmak mümkün tabii ki.
Yani
Çünkü aslında bir makinenin içinde yaşıyoruz. Bir de mükemmel tasarlanmış bir makine ve onu neyle beslerseniz size o şekilde bir sonuç veriyor. Ve güzel haber aslında bu makinenin içinde uzun süre yaşıyoruz artık ve gittikçe de uzuyor. O zaman buna neden daha iyi bakmayalım? Bunu daha dik ve daha uzun süre canlı dik tutabiliriz. Bunu da beslendiğimiz proteinlerle yapabiliriz. Kolajen bu noktada hani ekibin önde giden oyuncusu. Bu yüzden vücudu onsuz bırakmamakta fayda var.
ay çok güzel ya. Yani o kadar böyle anlatırken şunlardan hemen yiyesim geldi ki.
Bence yiyelim sonra birer tane.
<laughs> Kesinlikle.
Peki Aslı'cığım, senin geçmişin neye dayanıyor? Yani Özyeğin Üniversitesi'ndeki, ben çok severim Özyeğin Üniversitesi'ni. Buradan da anmış olalım.
Evet.
Esra hocamızı, rektörünü, sevgili rektörümüzü.
Evet.
Benim eski hocamdı Esra Hoca, Koç Üniversitesi'ndeyken.
Aa, ne güzel tesadüf.
Aynen, çok çok severim kendisini. Şeyi soracağım sana, yani nasıl, üniversitede ne okudun, neler yaptın? Birazcık onları da anlatabilirsen.
Tabii ki. Ben İzmirliyim. Önce oradan başlayayım. İzmirli olduğum için de Ege Gıda mezunuyum aslında. Ege Üniversitesi Gıda Mühendisi mezunuyum. Herhalde üniversiteye benim jenerasyonumda tereddütsüz girenlerden bir tanesiyim. Ne olacaksın? Gıda mühendisi olacağım. Çünkü gıdayla haşır neşir olmayı seviyordum. Ve bu konuda çok nettim aslında. Çok güzel bir bölüm. Üniversite yıllarım bitti. Sonrasında sadece gıda perspektifi bana yetmedi. Bunun arkasındaki ekonomisi de beni çok ilgilendirdi. Arzı, talebi de çok ilgilendirdi. Sonra yurt dışına gittim. 2 sene gıda ekonomisi üzerine master yaptım. Sonra Türkiye'ye döndüm. Önce aşık oldum. Sonra doktoram başladı. Sonra doktoramı İzmir'de yaptım ama evlilik sebebiyle İstanbul'a geldim. Ve sonra dedim ki acaba sektörde neler oluyor? Bu kadar okudum, sektöre bir faydamın dokunması gerekiyor. Ve aslında balıklama iş hayatına atıldım. Çok şanslıydım. Hep çok güzel yerlerde çalıştım. Hep çok güzel ekosistemler içinde yer aldım. Hep çok güzel şeyler öğrendim. Biriktirmeye devam ettim. Ama doktoram cebimdeydi ve aslında içimdeki ukde, yani öğrencilerle bir arada olmak benim için hep orada bekliyordu. Ve sonra yolum Yeditepe Üniversitesi ile kesişti. Çok güzel bir 2-3 yılın ardından Boğaziçi Üniversitesi. Orada yine güzel bir yıl geçirdim. Sonra da yuvaya döndüm aslında. Artık öyle tanımlıyorum çünkü Özyeğin Üniversitesi'ni. Özyeğin Üniversitesi Gastronomi Mutfak Sanatları bölümünde doktor öğretim üyesiyim. Orada gıda ile ilgili dersleri veriyorum. Gıda bilimi, gıda hijyeni, beslenme. Şimdi çok yeni gıda teknolojisi ve girişimcilikle ilgili bir ders veriyorum. Gıda tüketici davranışları anlatıyorum. Çünkü aslında doktoram, uzmanlığım bu konuda. Çünkü aslında ben tüketicinin ne düşündüğüyle çok ilgileniyorum. Neyi neden tüketiyorlar ve neden istiyorlar. Sanırım benim girişim yolculuğumun bir sebebi de bu. Aslında çok derinden onlara duyduğum merak.
Aslı'cığım ben hazır bunlardan konuşuyorken sana bir şey de danışmak istiyorum. Bu biliyorsun katkı maddeleri oluyor. İşte vitaminler, işte D vitaminiymiş, zinkmiş, işte ferritinmiş, oymuş, buymuş. Şimdi pandemi sonrası bunlar daha da revaçta biliyorsun.
Evet.
Bunların yani miktarını falan öyle herhalde kafamıza göre alamıyoruz değil mi?
Kafamıza göre belirleyemiyoruz. Evet, maalesef. Bir kere insanın sindirim sistemi çok kendine özel. Nasıl çalışıyor, ne kadar verimli çalışıyor ve daha da önemlisi neye ihtiyacımız var? Çünkü her birimizin başka bir şeye ihtiyacı var. Evet, çok temel kurallar var. Her birimiz günde yaklaşık 2000 kalori alıyoruz. Ama bunun ne kadarı protein olmalı ya da ne kadarı kalsiyum içermeli? Siz 40 yaş üstü bir bayan birey misiniz yoksa aktif spor yapan bir genç misiniz? Bu soruların cevapları sizin beslenme planınızı çeşitlendiriyor. İşinizi öncelikle uzmanına bırakmak lazım. Burada beslenme ve diyetetik mezunları meslektaşlarımıza rolü devretmemiz gerekiyor. Uzmanlığı onlar belirliyorlar. Sonrasında peki ne tüketecekler?
Öncelikle fonksiyonel gıdaları tüketiyorlar. Yani sizi beslemenin ötesinde bir fonksiyonu var. Ne yapıyor? Size demirce zengin gıda veriyor. Laktozsuz gıda veriyor. Ya da proteince zengin ürün veriyor. Her birinin farklı bir fonksiyonu var. Bu noktada da gıda mühendisleri devreye giriyor. Size bunları sunabiliyoruz diye. Limitleri de doktorlar belirliyorlar. Bunun üzerinde alamazsınız. Bundan sonrası böbreklerinize zarar. Ya da bunun altında alamazsınız, kemik erimeniz başlıyor gibi. Bu mükemmel üç meslek grubunun kombinasyonuyla aslında doğru bir plan izlenmesi gerekiyor. Bu noktada tüketici, ben bunun üçünü nereden bulacağım ya da nasıl erişeceğim diye kafası karışıyor. Bu noktada da biz diyoruz ki öncelikle doktorunuzu dinleyin. O size ne söylüyor? İkincisi etiketleri okuyun. Arkasında ne var? Günlük ne kadar almanız gerekiyor ve ona göre bir plan oluşturmakta fayda var.
Değil mi? Onu okumak çok önemli.
Çok önemli. Çünkü o aslında gıdayı üreten kişiyle tüketici arasındaki tek mesajcı. Haberleri o taşıyor. Biz oraya yazıyoruz.
Doğru.
Doğru yazmak bizim sorumluluğumuz, okumak da aslında bu noktada tüketicinin sorumluluğu.
Doğru. Peki girişimci olmaktan korkmadın mı? Genelde öğretim üyeleri biliyorsun girişimci olmaktan çekinirler ve halbuki benim şöyle bir düşüncem var. Türkiye'deki bütün öğretim görevlileri birer şirket kursa Türkiye uçar gider.
Değil mi? <laughs> Çok kıymetli hocalar var.
Aynen öyle.
Yani inanılmaz çalışmalar var. Ben nasıl odalarında oturabildiklerine şaşırıyorum. Heyecandan duramazdım ben o kadar güzel işler yapsam. Ve ben de yani kendi projelerimle odamdan çıkmak istedim aslında. Yani evet, araştırma yapıyoruz, makaleler yazıyoruz, bir yerlerde yayınlıyoruz. Ama bunun vücut bulup tüketiciye erişmesi ve bunun tüketiciden feedback olarak size geri gelmesi, bu inanılmaz bir tatmin. O noktada ben aslında onun heyecanını yaşamak istedim. Çünkü merak ediyordum. Ne düşündükleriyle çok ilgileniyordum. Ve hele ihtiyaçlarını çözebiliyorsanız bir gıda mühendisi olarak bence bu çok çok güzel bir şey. Neden yaşanmasın ki? Oturmak da hata.
Peki seni bu 2 senelik yolculuğunda en çok destekleyenler kimlerdi?
Benim mükemmel bir ekibim var aslında. Ona ekip diyelim, çevre demeyelim. Bir evin içinde bana destek olan dev kadrom var. Eşim var her şeyden önce. Bütün, bütün hikayede yanımda olan. Bunun yanında evet biz kocaman bir aileyiz, çoluk çocuk ama herkes durumun farkında ve destek oluyorlar. O yüzden hiçbir şeyi tek başıma yapmadım. Bir de dışarıda bir ekip var. Öncelikle üniversitem tabii ki. Özyeğin'in kendi mottosu da hayatınızın girişimidir. Yani girdiğiniz gibi çıkmazsınız Özyeğin'den. Mutlaka bir şey değişir ve bu akademisyenler için de geçerlidir. Sizin kafanızda herhangi bir soru işareti varsa okul buna destek olmak için oradadır. Burada da Teknoloji Transfer Ofisi'nden Esra Hocama kadar her kademe, kendi bölümüm dahil olmak üzere hepsi arkamdaydı. O yüzden ben çok şanslıydım.
Her zaman etrafımda birileri vardı. Ve istedim, sordum, destek istedim. İsteyince de hayır cevabı hiç almadım şimdiye kadar.
Bu müthiş bir şey. Ben küçük bir anımı da anlatayım sizinle ilgili.
Lütfen.
Hala gülüyorum bunu düşündükçe. Şimdi seninle biz ilk tanıştık, telefonda konuştuk. Sen bana dedin ki finansımızla ilgili de bilgi almak isterseniz dedin. Finans departmanının başında Şahin Bey var dedin.
<laughs> Evet.
Sonra ben Şahin Bey'le konuştum. Şahin Bey anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Sonra kapattık biz. Sonra bir hafta geçti. Şahin Bey'le biz tekrar başka bir şey için konuşurken ya Berrak Hanım dedi, ben aslında Aslı'nın eşiyim dedi. <laughs> Onun şirketi bu, ben de ona destek veriyorum dedi. Ben böyle kaldım. 2 senelik şirket maşallah dedim, bayağı bir kurumsallaşmış. <laughs>
<laughs> Şahin Bey olduğu için değil mi? Evet. Yani herkes kendi uzmanlığı olan işi yapmalı. Ben de kendi uzmanlığımla ilgili taraflarında şirketin tabii ki rol oynuyorum ve bilmediğim başka bir terminoloji ve başka bir aslında orada bir yapı var. O noktada da Şahin bir kere hem background'u sebebiyle hem de tecrübeleri sebebiyle inanılmaz yetkin. Ve bizim de bir startup'ta henüz öyle birisine iş <laughs> almamız mümkün olmadığı için ben de uygun bir iş gücü olarak kendisini şirkete değerlendiriyorum. İş çok başka bir şey, ev çok başka bir şey.
Tabii.
Bunu pandemide çok gördük. Çok zor olsa da hani odalarla bile ayırmak zorunda kalsanız aslında verimlilik buradan geçiyordu. Ve biz de o yüzden Paça'da evet Şahin Bey olarak bana destek oluyor sağ olsun. <laughs>
Ne güzel. İnsanın gerçekten güzel ekiplerinin olması lazım. Takım her şeyin başı.
Evet.
Yani başarılı bir girişim eşittir ne dersen bana, bence en önemlisi takım.
Doğru.
Tabii ki fikir çok önemli, iş çok önemli ama takım olmazsa olmuyor. Tek başına kesinlikle bir şeyi yönetemiyorsun yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben Paça'da mesela ilk başta düştüğüm herhalde en büyük handikap oydu. Ürünü yaptım, bitti, çok mutluyum. Hiçbir şeyin olmadığını fark ettim aslında o noktada. Yani elimde patentlenebilir bir ürün vardı ve evet patent başvurusu yaptık ve ben her şeyin bittiğini sanmıştım. Meğerse en büyük yanılgım oymuş. Ürün nasıl pakete girecek, hangi pakete girecek, hangi tasarımla girecek, hangi mecraya çıkacak, o tüketiciye nasıl gidecek? Meğerse bunların her biri başka bir kalemmiş ve her biri için başka bir uzmanlık gerekiyormuş. O noktada biz ekibi zenginleştirerek bunu çözdük.
Süper. Peki hiç bu 2 senelik maceranda, yolculuğunda hiç Aslı ya neden bu işe başladın, bırak ya bu işi olmayacak dediğin bir an oldu mu?
Hayır, sanırım olmadı. Sadece niye daha önce başlamadım oldu. Ben neredeydim oldu. Değişik hızlandırmalarda bulundum. Hızlandırma programlarında, yurt içinde, yurt dışında. Amerika'da, San Francisco'da, Londra'da. Genelde girdiğim ortamların en yaşlısıydım. Evet, bunun çok fazla avantajını gördüm. Çünkü aslında genel geçer kurallar da var. 40 yaş ve üzeri girişimcilerin başarı oranı çok daha yüksek. Ama gençleri gördüğüm zaman ve onlardaki o ışığı gördüğüm zaman ben neredeydim acaba 20'li yaşlarımda diye kendime çok kızdım. Ama bunun da bir sebebi varmış. Demek ki cebimi doldurarak gelmişim tecrübelerimle, gördüklerimle ve şimdi bunları artık tüketiciye ulaştırma vakti.
Çok güzel. Yani bir araştırma var biliyorsun, dediğin gibi en başarılı kadın girişimciler 40 yaşından sonra girişimci olmuş kadınlar.
Evet.
Ve bence hani bunun bir zamanı yok. Galiba bir fast food zincirinin kurucusu 52 yaşında kurmuş.
Hı hı.
Yani bu işin bence yaşı, zamanı, mekanı, hani doğru fikri buldun mu 70'inde de kurabilirsin bence.
Doğru. Doğru, doğru. O enerji hazırsa çıkmaya gerek yok.
Değil mi?
Çok haklısınız.
Peki rol modelin kim?
Rol modelim. Muhtemelen bir sürü var ama herhalde Nurhan Hoca demek lazım yani. Anneme söylemem lazım. Çünkü tanıdığım en çalışkan kadın. Ona baktığım zaman hep az çalıştığımı düşünmüşümdür. O yüzden yani hep ne kadar yaparsak yapalım annemize kendimizi beğendirmeye çalışıyoruz ya. Herhalde ben de en çok ona beğendirmek ve ona yetişmek için uğraşıyorum. Daha da uğraşıyorum aslında. Benim öğretimim devam ediyor. Ama hayran olduğum ve sahip olduğu özellikleri kendimde de istediğim mesela tabii ki eşim var. Onun sahip olduğu bazı perspektiflere ben olamadığım için tabii ki üzgünüm ama bunlardan bir sürü var. Yani bazen çocuklara baktığım zaman da görüyorum. O yüzden hani bir tane değil belki ama beni ben yapan güzel insanlar var etrafımda.
Ben buradan o zaman Nuran teyzemize çok selam, sevgi, saygılarımı iletiyorum. Değil mi? Anneler çok kıymetli.
İleteceğim ben de. Evet, öyleler.
Yani annelerin yeri asla doldurulamaz. Bir de hazır annelere gelmişken Aslı, ben söz verdim. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var, Müge. Müge'nin annesi Perran teyze. Bu program başladığından beri eksiksiz her gün bir anneannem, bir Perran teyzem.
İzliyor muymuş?
Onlar benim daimi fanlarım.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Ve bana yorumlar yapıyorlar. Bugün saçın olmamış, bugün saçın güzel.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, gerçekten. Ve gerçekten seyreden herkese de binlerce teşekkür ediyorum. Gerçekten hedefim rol model kadın girişimcilerle sizleri bir araya getirmek. Dilerim sizler de feyz alıyorsunuzdur. Bu programı izlemekten keyif alıyorsunuzdur efendim. Aslı'cığım, peki şu anda yatırım sürecindesin.
Evet.
Ve bu nasıl bir heyecan?
Çok acayip. Yatırım sürecini bir hoca olarak şöyle tanımlayayım. Şimdi biz hep hayatımızdaki slotları yüksek lisans, doktora, doçentlik olarak bölüp ona göre parçalayıp yönetiyoruz ya. Yatırım süreci girişimciliğin hayatında aslında bir yüksek lisans gibi. Başka bir proje ve şimdi bunu öğreniyoruz aslında. Bunu tecrübe ediyorum. İlk sürecin başında farklı beklentilerim vardı. Sürecin artık sonlarına geldik. Realize olan ve aslında fikrimi değiştiren farklı şeyler oluyor. Ama öğreniyor olmaktan dolayı da çok mutluyum. Bu kısımlarını okuyarak öğrenemiyorsunuz aslında. O yüzden bunu tecrübe ettiğim için çok mutluyum. Pacha Pacha yavaş yavaş emin adımlarla büyüyor ve biz aslında hızlanmak istiyoruz. Girişimlerin doğasında olduğu gibi, ruhunda olduğu gibi. Bu hızlanma için de aslında bir takım elementler lazım. Biz de o sebeple yatırım turundayız. Çok kısa zamanda tamamlanacak diye öngörüyoruz. Güzel haberler inşallah.
İnşallah, bence çok güzel olacak. Peki bundan sonraki hedefleri ne Pacha'nın? Yani şeyi sormak istiyorum. Şimdi bir cips çıkardınız.
Evet.
Bundan sonraki steplerde neler olacak?
Evet, bir cips çıkarttık, tüketiciyle buluştu. Sonra tüketicilerimizin talepleri gelmeye başladı tabii ki. Biz çünkü canlı bir şirket burası, tüketiciyi dinliyor. İşte bu şöyle olabilir mi? Farklı böyle bir ürün olabilir mi? Şimdi onlara kulak verdik ve onlar için kolajenli başka ürünler geliyor. Evet, bunun güzel haberini verelim. Bu kolajen üzerinde söyleyebildiklerimiz. Onun dışında Guru Sağlıklı Gıda olarak, şirketimizin adı bu. Guru Sağlıklı Gıda olarak evet, farklı tüketici grupları için farklı fonksiyonel gıdalar hazırlıyoruz. Ar-Ge'si devam eden projeler bunlar. Sanırım bu yıl bitmeden raflarda yeni ürünlerle şaşırtacağız tüketiciyi.
Çok güzel. Peki genelde alan kitle kadın mı erkek mi diye aslında hani diyeceksin ki kadın ama bazen beni erkekler de şaşırtıyor yani kendilerine çok iyi baktıkları için.
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
Nasıl bir ayrım var?
Erkeklerle ilgili şöyle bir anımı anlatayım. Bir doktorumla, çok yakın bir doktorumla konuşuyorum. İşte hocam böyle böyle kolajenli bir ürün üretiyorum, şöyle protein miktarı var falan. Sonra ki Aslı ben yıllardır kullanıyorum. Dedim hocam o yüzden mi bu kadar hep çok gençsiniz? Yani hep cildi parlak. Tabii ki diyor ya, desteksiz olur mu? Orada anladım ki hakkında bir sürü erkekte de kolajen tüketimi söz konusu. Biz evet yaşlanma karşıtı ürün olarak kolajen var ve tüketen bir grup var. Ama önceliğimiz kas ve kemikle ilgili maruzatı olan, iyileşme sürecinde olan, ihtiyacı olan kişiler. Bir rahatsızlık sonrası olabilir, bir iyileşme periyodu olabilir. Öncelikle onları hedefliyoruz. Daha sonra evet yaşlanma karşıtı ve bu süreci yavaşlatmak isteyen kişiler var. Ve sonra tabii ki gençler geliyor. Aktif spor yaptıkları için çok yüksek protein ihtiyaçları var ve doğal bir proteine ihtiyaçları var. Bu ürün o. Bunlar ana hedef kitlemiz. Bir de bizi şaşırtanlar var. Mesela afacan çocuklar. Biz annelerine kolajen diye satmışız ürünü. Meğerse çocuk hiç protein tüketmiyormuş. Sadece pilav, makarna. Annesi müzdarip, hiç bu çocuğa köfte yediremiyorum diye. %64 proteinle bir pakette neredeyse bir yumurtadan fazla protein var. Annesi mutlu, çocuk cips yediği için mutlu. Biz mutlu tabii ki. Bunlar da bizi şaşırtan ama güzel hedef kitlelerimizden birisi.
Aslı'cığım, 2 senelik bir şirketsiniz ama aldığınız ödüller de var.
Evet. Yani şanslı mıydık, çok mu çalıştık bilmiyorum bu sorunun cevabı ama evet, çok mutlu olduk ödülleri aldığımız için. Herhalde ilk Şirketin de başlangıcı TÜBİTAK 1512 projesiyle oldu aslında. Bir TÜBİTAK sonucu bu ürün. Bunu da bir ödül olarak kabul edebilirim. Çünkü benim için çok başarılı ve keyifli bir projeydi. Bu proje esnasında Teknofest, 2019 yılının Teknofest'inde sahneye çıktık. Ve 200'den fazla girişimle birlikte çıktık. Ve en son Türkiye'deki en iyi 15 girişimciden bir tanesi olduk. Ve güzel kısmı da tek gıda girişimci olmamızdı. Ve bu başarı bizi San Francisco'ya götürdü, Silikon Vadisi'ne. Orada Startup Grind'da sahne aldık. Ürünümüzü anlattık, yatırımcılarla tanıştık. Orada bir hızlandırma programına dahil olduk. Aslında vadiyi ve gerçekten San Francisco'da işlerin nasıl gittiğine dair küçük küçük bir fragman izleme şansımız oldu. Ama bu bizim için sadece fragman olmaktan öteye gitti. Döndükten sonra hemen FDA kaydımızı yaptırdık ve Amazon Amerika'ya ürünlerimizi gönderdik ve listeledik. Bu Amerika kısmıydı. Daha sonra Royal Academy of Engineering tarafından yine pacha sayesinde bir fellowship kazandık. Burada bir yine 3 haftalık bir programın bir parçası olduk. Bu da yine Avrupa Birliği pazarı için bizim için çok güzel ve keyifli bir projeydi. Herhalde yılı da hem İTO'nun hem de IVEC Uluslararası Kadın Girişimcilerin verdiği yılın girişimcisi ödülüyle tamamladık. Buradaki en büyük gururlardan bir tanesi Profesör Doktor Aytül Erçi ile birlikte almış olmamız ödülü. Hem Aytül Hocam'la birlikte bir yerde olmuş olmak benim için çok onur verici, hem de çok bu kadar işin başında olmak adına çok gurur vericiydi. Daha çok çalışmamız lazım. Herhalde söyleyecek tek şey bu, bu kadar ödülden sonra.
Daha ne olsun?
<laughs>
2 seneliksiniz daha. Bu arada Aytül Hocama ben de çok sevgilerimi iletiyorum buradan. Çok değer verdiğim, çok sevdiğim bir büyüğümdür kendisi. Çok çok takdir ettiğim bir kadın girişimcidir.
Evet. Çok acayip gerçekten. Ben de arıyorum, soruyorum. Sağ olsun bizim de mentorluğumuzu yapıyor.
Süper. Peki Aslı'cığım, programın sonuna doğru gelirken buradan kadın girişimcilere ya da girişimcilere desem ki sana neler önerirsin, neler var söyleyebileceğin?
Gün uzun, 24 saat. Demek ki çalışmaya vaktimiz var. Burada enerjinizi yüksek tutun ve güzel planlayın. Zamanı planladıktan sonra iyi bir ekiple altından kalkılamayacak iş yok. Etrafta çok fazla size destek verecek organizasyon, kişi var. Üniversiteniz olabilir, işte teknoloji transfer ofisleri olabilir, ticaret odaları olabilir içinde bulunduğunuz yapılarda. Mutlaka kapılarını çalın. Daha başında söylediğim gibi kapısını çalıp da hayır cevabını aldığımız herhangi bir organizasyon olmadı. O sebeple bunun bir ekip işi olduğunu unutmadan, durmadan çalışacağız herhalde. Çünkü unutmayın ki akıntıya karşı, çünkü hızlı bir rüzgar esiyor. Her gün yeni bir şey oluyor, hele de teknoloji alanında. Dolayısıyla her gün daha çok çalışıp okuyacağız. Başka bir şey yok söyleyeceğim herhalde.
Aslı'cığım, peki desem ki sana seni etkileyen bir kitap önersen?
En son okuduğumu herhalde söyleyebilirim. En net aklımda o etkileyen o. Adam Smith'in kitabı Almak ve Vermek. Ben kendi hareketlerimi bu şekilde klasifiye etmezdim aslında, özetlemezdim. Ama iş hayatında da alıcılar ve vericiler varmış. Ben hep verici olduğumu biliyordum ama bunun kötü olduğu kodlanmıştı aslında büyürken de. Ama görüyorum ki ve okudum ki kitap aslında bir sürü akademik çalışmanın bir derlemesi. Uzun süre sonunda vericiler hep kazanıyorlar. O yüzden iş hayatında da vermekte fayda var. Destek verebilirsiniz, tavsiye verebilirsiniz, akıl verebilirsiniz, sahip olduğunuz network'ü verebilirsiniz. Uzun süre sonunda mutlaka size pozitif gelecektir.
Değil mi? Zaten vermeden almak bir tek Allah'a mahsustur derler, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle. Yani vermeden alamayız. Onun için vermek bence de.
Hep bana da olmadığına göre mutlaka vermek gerekiyor.
O kadar güzel bir şeye değindin ki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Aslı'cığım ayağına sağlık.
Çok sağ olun. Davet ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Dilerim markan alır başını gider, globallere açılır, biz de gurur duyarız.
İnşallah. İnşallah. Neden olmasın.
Eline sağlık.
Çok mersi, sağ olun.
Efendim yine harika bir sohbetin daha sonuna geldik. Aslı'nın da dediği gibi gerçekten vermek çok önemli. Vermenin kıymetini bilelim. Tabii ki alacağımız günler de gelecek ama acele etmeyelim. Diyerek sizlere bir sonraki haftaya kadar sağlık, huzur, mutluluk ve güzellikler diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim.